Kusura bakma ya. Bugün hastaneye çok gelip giden oldu. Anca çıkabildim.
Sorun değil, ben de Amerika'yla yaşıyordum. Hastaneyle ilgili son pürüzler ortadan kalkmak üzere. Şu maili de attım mı bitiyor işim. Sonra ver elini Amerika. Yeni bir hayat bizi bekler aşkım.
Ya Burak, sence de bu öyle kolay bir karar mı?
Ne demek istiyorsun?
İşte ne bileyim. Şimdi sen orada okumuşsun, bütün arkadaş çevren orada, hatta tüm ailen orada yaşıyor. Bir de benim açımdan bak ama duruma. Benim kimsem yok. Gittiğim zaman orada her şeye sıfırdan başlamak zorunda kalacağım.
New York'ta bize uygun kiralık dairelerin listesi geldi. Fena yerler yok aslında. Sana resimlerini atıyorum şimdi.
At.
Orada kalp cerrahlarına ilah gözüyle bakıldığını söylemiş miydim sana?
Defalarca.
Ha, bu arada aşkım, yarın sabah ben konferansa gidiyorum Ankara'ya.
Bunu söylememiştin ama bak.
Dünyanın önde gelen bütün cerrahlar orada. Çok heyecanlı değil mi?
Heyecandan yerimde duramıyorum Burak.
mister Goldman, how are you?
Bakar mısınız?
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Bir tane karamel macchiato alayım. Ya da sert bir americano olsun bana.
Pekala.
Seren. Seren.
Ha?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hiç iyi değilsin Sero. Serencim. Ya Sero. Kendine tek şu soruyu sor. Burak bir ömür geçirmeyi düşündüğün kişi mi?
Gizem, her gün aynı soruyu soruyorum zaten kendime. Ben bu adamla bir ömür boyu gidebilir miyim? Yürüyebilir miyim? Amerika'da yaşayabilir miyim diye. Yok. İstemiyorum, daralıyorum ya. Patlayacakmış gibi oluyorum.
Bak canım. Ben seni çocukluktan beri tanıyorum. Ya o adam sana göre değil bir kere. Siz çok farklısınız ikiniz. Ya gel vazgeç şu evlilikten. Lütfen Seren.
Haklısın galiba.
Değil mi tabii?
Aşkım, sen iyi misin?
Biliyorum Burak, Amerika'ya gitmeyi çok istiyorsun. Hatta bu senin en büyük idealin. Ama benim hayalim değil.
Neymiş senin hayalin?
Umurumda değil ama söyleyeyim. Ben ülkemde kalmak istiyorum. Burada yaşamak istiyorum. Hepsinden önemlisi de aşk evliliği yapmak istiyorum Burak.
Hatırlıyor musun sen bana bir keresinde dünyanın en iyi kalp cerrahlarının duygusuz insanlar olduklarını söylemiştin. Sen de en iyisi olmak istediğine göre hayallerin içinde benim hayallerime yer yok. Afiyet olsun ye.